Merhabalar dostlar, yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar, Bank of America yine yine neler yapıyor hemen bakalım. Şimdi buradan baktığımız zaman bir doldur boşalt yapıyor bir hissede. Yani o bariz bir şekilde belli gibi gözüküyor ama amacı yükseltmek mi düşürmek mi önümüzdeki günlerde neticesini göreceğiz. Şimdi tahtacımız yine arkadaşlar en yüksek işlem hacmine sahip ama bir milyar üç yüz elli yedi milyonluk net satım yönünde hareket etmiş ki borsa yüzde bire yakın artıdayken. Şimdi bakalım, bu arada borsadan yüz yirmi beş milyonluk bir para çıkıştı, çıkışı oldu. Bu da arkadaşlar biraz garip geliyor açıkçası, neler oluyor diye düşünmemize sebep oluyor. Velhasıl Bank of America bugün en çok satılan almış. üç yüz elli bir milyonluk net para girişi var. Katılım Ev'den yüz seksen milyonluk net para girişi, Saul'da yüz altmış dört milyonluk, Kuyaş'ta yüz kırk beş milyonluk net para girişi, Hektaş'ta da yüz otuz beş milyonluk net para girişi olarak karşımıza çıkan alım yönünde hareket ettiği hisseler. Satım yönünde arkadaşlar ve net para çıkışı olandan Akbank'tan dört yüz yirmi dokuz milyonluk bir net para çıkışı var. Ki Akbank'ta yanlış hatırlamıyorsam Cuma günü arkadaşlar yüz otuz üç milyon bir para girişi var. Yani bu hisseyle biraz oynuyor. Özellikle bu aralar bankacılık sektörüyle çok oynuyor. Haberiniz olsun. İş C T R'den üç yüz elli dokuz milyonluk bir net para çıkışı. Garanti'den üç yüz elli milyonluk net para çıkışı. Yapı Kredi'den de üç yüz bir milyonluk net para çıkışı. Bakın arkadaşlar dört tane hisseyle bankacılık sektörü ve toplamda baktığımız zaman da bir buçuk milyon T L'ye bir buçuk milyar T L'ye yakın bir para çıkışı söz konusu dört tane bankacılıktan neredeyse. Ve arkasından D A P Gayrimenkul geliyor. yüz doksan dokuz milyonluk bir net para çıkışı var gözüküyor. Şimdi satıcılar ve alıcılar kısmına baktığımız zaman en çok satan yine Bank of America bir milyar üç yüz elli yedi milyon. Bakın buna rağmen arkadaşlar ve bankacılık satmasına rağmen borsamız yüzde bir kapattı. Bir gariplik var yine. A birden sekiz yüz altmış milyonluk para çıkışı, T E B'den yedi yüz doksan bir milyon, İş'ten beş yüz kırk altı milyon, Ünlü'den dört yüz altı milyon arkadaşlar bir para çıkışı söz konusu. Bulls bir milyon iki yüz yetmiş altı milyon net alım gerçekleşmiş gözüküyor. Tera bir milyar yirmi dokuz milyon, Yapı Kredi'den altı yüz iki milyon, Marbaş beş yüz yetmiş milyon ve Deniz'de üç yüz elli yedi milyonluk bir net alım yönünde hareket etmiş gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma aşağıdaki destek üç ve üzeri paketi e, euro katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında TikTok'taki arkadaşlarımız da profil sayfamdan abonelikle arkadaşlar özel videolarımı da izleyebilirler. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.